Merhaba arkadaşlar, Hobi Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Afgan işi örgü modelini göstereceğim arkadaşlar. 3 renkten yapacağım ama dilerseniz siz modeli beğenirseniz 2 renkten de yapabilirsiniz. Modelimiz de 6 ve katından oluşuyor arkadaşlar. Ona göre sayımız 6'dan oluşuyor. Ona göre siz yaparsanız ayarlamanızı ona göre yaparsınız. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım arkadaşlar. İlk önce zincirden başlıyoruz. Zincirimizi de arkadaşlar fazla sıkmadan serbest bırakarak bu şekilde serbest bırakarak yapacağız arkadaşlar. Model için bu kadar yeterlidir benim için. Birinciyi atlıyoruz, ikinciye batıp sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Her bir zincire tek tek batıp sık iğnemizi yapıyoruz. Bu şekilde 3 sıra sık iğne yapalım. Sonra geri dönüyorum. Evet, 3 sıramızı yaptık arkadaşlar. 3 sıra sadece sık iğne yaptım. Şimdi ikinci rengim başlayacağız. Bir tane zincir çekip dönüyorum. Sarı ipimle sıkıştırıyorum arkadaşlar. Bunu beraber gittiğimiz zaman bunu da beraberinde yürüteceğiz. Kaybedeceğiz. Bir zincir çekmiştim. Aynı yere batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum ve modelimi kurmaya başlıyorum arkadaşlar.
Burada 1, 2, 3, 3 tane sık iğne yapmıştık. 3 sıra. Bir tane şimdi ikinci rengimizde bir tane sık iğne yaptık. Buradan alttan başlayacağız arkadaşlar. 1, 2. İkinciye ben şu şekilde sayalım. 1, 2. İkinciye batıyorum. Buradan ilmeğimi çıkarıyorum ve kapatıyorum. Hemen alttan arkadaşlar bir tane bu bizim ilmek çıkardığımız zincirimiz var gördüğünüz gibi. Onu atlıyorum. Hemen onun yanından sayarak 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ipimiz de burada kayboldu. Küçücük bir ucu kaldı. O ucu da makasla böyle kestiniz mi tamamen kaybolmuş olur. 5 tane sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Buradan tekrardan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.ya batıyorum buradan. Çıkarıyorum ilmeğimi. Kapatıyorum. Onun altındaki ilmeğe batmıyorum. Hemen onun altına bir tane ilmeği boş bırakmamız gerekiyor. Hemen yanına batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmeğimi yaptım tekrardan. Hemen buradan ilk sıranızı sayarsanız daha sağlıklı, daha iyi olur arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen 6. buradan saydım. Hemen 6.ya batıyorum arkadaşlar. Bir dakika, ben de şaşırdım herhalde. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, aynen 6'ymış bu. Hemen onun altta kalan ilmeğine batmıyorum. Onun yanına 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ilmeğimi yaptım. Hemen tekrardan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. ilmeğe batıyorum. Altını bıraktım. 1, 2, 3, 4. Sonunda 4 tane ilmeğimiz kaldı arkadaşlar. Bir tane zincirimi çektim, döndüm. Bu sırayı hepsine batarak tek tek sık iğne yapıyoruz. Şunu da anlatmak istiyorum arkadaşlar. Belki kamerada elim falan kirli gözüküyor olabilir. Kot işinde çalışıyorum. Bir türlü bazen kotların renginden dolayı elimin rengi gitmiyor arkadaşlar. Yeşil oluyor. Şuraya da gördüğünüz gibi bir kızarıklık ve şey var. Tekstilde çalışan arkadaşlar bilir. Meto yapıştırıyorum buraya temizleme yaptığım zaman. Burada metonun bandı bir türlü geçmedi. Bayağı da bir telle de yaptım da geçmedi. O yüzden elimde kızardı hatta. Yani o yüzden kusura bakmayın. Evet dedik, bu sırayı sık iğne hepsini tek tek batarak sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane zincirimi çektim. Dönüyorum. Hemen dibine batıyorum. 1, 2. İlk başta modeli kurduğumuz zaman bir tane sık iğne yapıp hemen modelimizi kurmuştuk arkadaşlar. Şimdi ikinci sıraya geldiğimizde iki tane sık iğnemi yapıyorum. Hemen bakın gördüğünüz gibi bunu en alta batmıştık. Onun hemen bir üstüne batıyorum arkadaşlar. Hemen onun bir üstüne yanına batıp kapatıyorum. Bu şekilde.
Aynı şekilde alttan bir tane sık iğnemi yapmıyorum. Buna saydığım için hemen onun yanına batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu aralarda hep 5 tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. 5 tane sık iğnemi yaptım. Hemen onun bir üst yerine batıp bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane tekrardan sık iğnemi yaptım. Hemen onun bir üstüne batıyorum ve çıkarıyorum. Arkadaşlar bu sırada bu şekilde tamamlanıyor. Diğer sırayı da sık iğne yapıp dönelim. Evet, bu sırada sık iğne yaptım arkadaşlar. Bir zincirimi çekiyorum. Dönüyorum hemen. Bir sık iğne, iki sık iğne, 3 sık iğne. Şimdi ilkinde bir yapmıştık, ikincide iki sık iğne yapmıştık, üçüncüde 3 sık iğne yapıp bakın hemen sarının bittiği noktaya batıyorum arkadaşlar. Hemen sarımızın bittiği noktaya batıyorum ve kapatıyorum. Burada alttaki sık iğnemi yapmıyorum. Hemen onun dibinden 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane tekrardan sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Bakın hemen dibine, hemen sarının bitiş noktasına üçüncü modelimi kuruyorum. Alttakini, bu altta kalanı yapmıyorum. İkinciye batıp 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğnemi yaptım. Hemen onun dibine battım.
Kapat. 1 2 3 4 5. Hemen onun dibine battım. Kapattım. Burada artık iki tane, en sonda iki tane ilmeğimiz kalıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir tane zincir çektim, döndüm. Bu tarafı aynı şekilde sık iğne olarak yapıyorum. Evet, sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Şimdi üçüncü rengime geçiyorum. Bir tane zincirimi çektim. Burada ipimi sıkıştırayım. Burada hatırlarsanız en son 3 tane sık iğne yapıp modelimi <clears throat> ilmeğimi çıkarmıştım buradan. Şimdi burada 1 2 3 4 4 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi buradan arkadaşlar hatırlarsanız burada 3 sıra sık iğne yapıp hemen modele başlamıştım. İkinci renkte ise bakın 1 2 3 4 5 6 6 tane sıra bitmiş oluyor. 6 tane yani sık iğne bitmiş oluyor. Bunun iki katı olarak düşünmemiz lazım. O yüzden biz normalde bu alt ilmeğe modelimizi atarken alt ilmeğe atmayacağız. Hemen onun bir üstüne atacağız arkadaşlar. Şuraya. Yani alt kısmına biz modelimizi kurmayacağız. Onun hemen bir üst modeline kuracağız ki modelimiz aynı düzende şekilde ilerlesin. Buraya kurmayacağız. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Hemen şuraya şu şekilde aynı hizalanması için hemen buraya kuracağız arkadaşlar. Buradan ilmeğimizi çıkarıyoruz. Kapatıyoruz. Aynı şekilde zaten bunu artık dememe gerek yok arkadaşlar. Alttaki ilmeği bırakıyoruz. Onu yapmıyoruz. Hemen onun yanındaki ilmeğe batıyoruz. 1 2 3 4 5. 5 tane dediğim gibi zaten aralarımızda modeli kurduktan sonra 5'er tane her arada sık iğne yapıp öyle modelimiz.
Evet, 5 tane sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Tekrardan buraya batıp yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrardan buraya batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi buraya geldiğimizde arkadaşlar iki tane sık iğne sonda kalmış oluyor. Yine buraya batıyorum. Son bir tane sık iğne yapmış oluyorum. Bitiyor. Bir tane zincir çektim, döndüm. Bu sırayı yine sadece sık iğne yaparak gideceğim arkadaşlar. Evet, bir zincir çektim, döndüm. Burada 1, 2, 3, 4. 4 tane en son sık iğne yapmıştık. Şimdi burada 5 tane yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğnemizi yaptık. Geldik buradan buranın bir üst kısmına arkadaşlar. Şimdi tığımızı buraya batıracağız. Yani gittikçe yukarıya doğru gideceğiz arkadaşlar. Battık. 2, 3, 4, 5. Tekrardan buraya battık. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya batıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Normalde burada da bir tane yapmamız gerekiyor. Bu sıra bitti artık bu şekilde arkadaşlar. Bu sırada artık bir şey yapmadan sık iğne yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum, dönüyorum. Yine aynı şekilde bu tarafı sık iğne yapıyoruz. Bu sıramızı sık iğnemizi bitirdik arkadaşlar. Bir zincir çektim, dönüyorum. Burada bir tane sık iğnemi yaptım. Burada tekrardan arkadaşlar yine aynı şekilde buradan başlayacağız. Çünkü bu sıramız bittiği için burada artık bir işlem yapılmıyor. Buradan başlayıp modelimize tekrardan devam edeceğiz. Yine aynı şekilde 1, 2, 2'ye batıyorum arkadaşlar. Şu kısma. Çünkü artık şurası kaldı. Bakın şöyle. Başladım. Altta bir tane. Bakın şöyle bir tane boş bıraktım. 1, 2, 3, 4, 5. Burada arkadaşlar yine aynı şekilde buraya batıp işlemime devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Burada şuraya batıp 1 2 3 4 5. Şuraya batıyorum arkadaşlar. Burayı hiçbir işlem yapmadan devam ediyoruz. Sık iğne yapıyorum. Burayı da aynı şekilde arkadaşlar bu sırayı sık iğne yapıp sonradan diğer sarı rengime geçeceğim arkadaşlar. Bu işlem bu şekilde devam edecek. Sarı renge geçtiğim zaman da şuradan alıp tekrardan devam edeceğiz. Ben büyük bir parçada yapmıştım arkadaşlar. Onu size göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde. Modelimiz zaten aynı şekilde devam ediyor. Buraya geldiğin zaman gördüğünüz gibi sarılara aynı ebatta devam ediyoruz. İki tane sık iğne yapıp sarı rengi buranın bir üstüne batırıp yapacağız. Diğerleri ya zaten aynı şekilde devam edecek arkadaşlar. Umarım modelimi beğenmişsinizdir. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Başka bir günde başka bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.